<clears throat> Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Beko. Ve bugün sizlerle Mobile Legends Bang Bang oynayacağız.
Pratik öğreticiye savaş alanı 3 koridora bölünmüştür.
Arkadaşlar yeni yükledim daha. Önceden ben hep oynuyordum küçükken, tabletim vardı.
Kahramanının rolüne göre uygun koridoru seç ve unutma.
Ama tabletim kırıldı arkadaşlar.
Düşman üssünü yıkarsak maçı kazanırız.
Ben de <clears throat> neyse işte.
Zararlı bombayı aç. Doğrudan ekip. Gitmek istediğin koridoru seç.
Ben de telefonu yükledim arkadaşlar şu anda. Ve Mobile Legends oynuyoruz. Arkadaşlar şu benim köpeğim. Köpeğim kayboldu. Görürseniz tasmasındaki numarayı arayın lütfen arkadaşlar.
Düşman kahramanları ve minyonları keserek veya düşman kulelerini yıkarak altın kazanırsın.
Birazcık mutsuzum bugün.
Görev. Düşmanın dış kulesini yık.
Şerefsiz kill çaldı. Neyse çok girmedim. Çok kolay lan.
Şimdi de düşmanın iç kulesini yık.
Arkadaşlar gelirseniz beraber oynayabiliriz. Adım ben Beko.
Güzel gidiyorsun. Devam et. Düşman üst kulesini yıkmalıyız. Koridordaki tüm kuleleri yıktık. Zaferin kokusunu alıyor musun? Düşman üssünü yok et ve kazan.
Lan kaçma. Lan orada minyon var, bana saldırmasana. Yani bu kadar da basit arkadaşlar. Neyse. Yeni yükledim arkadaşlar. Siz de yükleyebilirsiniz. Beraber oynarız. Adım ben Beko, B harfleri büyük. Galiba eşim de istek atılıyordu diye biliyorum ama. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum. Ben şuradaki. Arkadaşlar şuradan Mia'yı seçtim. Maçta birazdan başlar herhalde. Arkadaşlar burada bir tane futbolcu şeyi vardı, ben küçükken onunla oynuyordum. Ondan MVP alıyordum. Arkadaşlarım nasıl ondan MVP alıyorsun diyor. Bilmiyorum, alıyordum işte. Bu ne lan, Kore vs Türkiye. Kore deme lan o.
Maşallah. Kore vs Türkiye. Neyse biz alırız. Hadi gerizekalılar harekete geçin.
5 seconds till the enemy reaches the
Ben neden bunu güçlendirdim?
All troops deployed.
Oynayanlar da olmuş, hiç bilmiyordum kardeşim, sağ ol. Hadi lan veletler biraz hızlı. Ya ne oldu? İyi geri. Ben öldürdüm sandım. İyi gerizekalı.
Slain an enemy.
Evet, kaleyi de yıktık. Önden bebeler hadi bak. Önden bebeler. Siz benim kumbaramı mı açıyorsunuz? Ha, para açacağım ben.
Benim kumbarana.
Tamam, sakın açmayın kumbaramı lan. Döverim sizi. Ha, çok çok. Kumbaramı açıyorlar sandım, bir an ölecektim. Kalpten gidecektim. Çünkü çikolatamı <laughs> kumbaramı açıyorlar sandım. Az daha kalpten gidecektim. Aa! Artiste bak ya.
Resurrecting soon.
Giderken bir tane Ayasofya şey.
Mal gibi gittim tek başıma ejderhaya saldırıyorum. Çok akıllıyım değil mi? Hayır hayır hayır. Hayır. Kaç abi hadi baba. Yenilenme.
Mega kill.
Ben kana susadım az. Ben kana değil de suya susadım be. Hihi. Seri katil oldu. Ha, gidin lan başımdan cüceler. Çok kötü hasar veriyor ya. Önden bebeler hadi bakalım. O gacı nereye gitti bakayım? Her şeyi rastgele basmak çok mantıklı.
Killing spree. Double kill. Destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Mega kill. Monster kill.
Kaleyi yıkalım. Kaleyi yıkıyoruz Arap sabunuyla arkadaşlar.
An enemy
Önden bebel. Ben öldüreceğim lan kuleyi.
Mega kill.
Hayır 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 hayır. Yuh maşallah, yavaş yavaş gelin lan.
Your team
Şerefsiz Arap gibi. Ne diyorum lan ben? Patates gibi kaçıyor ya. Hii. Buraya gel lan. Gel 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 gel. Gel küçük küçük küçük.
Unstoppable. Monster kill. Wiped out.
Şöyle kuleye saldıralım. Hihihi. Ben öldürdüm. Kesin MVP aldım. Victory. Seviye atladık. La MVP alamamışız. Nasıl? Hadi lan. İzin ver. Güzel bir patatese benziyor ama. Hadi bakalım. Neyse maç atalım. Hadi bakalım maç atalım. Ben şunu bir profilini değiştiremedim. Birini. Yani bir tek ben mi Türk'üm? İyi doğru. Bak şu da güzel aslında. Heh, ben bununla hep MVP alıyordum. Bu da değil mi lan? Neyse alalım bakalım.
Sıfır. <laughs> La bir tek ben Türk'üm ya. Az önce ne güzel denk gelmişti. Karina. O ne lan? Karina.
Welcome to Mobile Legends!
Hadi gidelim çocuk adamlar.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hadi.
Smash them! All troops deployed!
Bir şey dedim iyi ki deme. Denim mavi 61. Çok iyi bir resim koymuşsun abi. Lan kaçma lan. Sen kaçma bari gerizekalı. Hey, ilk kan ben. Nasıl da kil çalıyorum ha. Şerefsiz. Evet, kuleye şey kullanıyoruz. Ben kuleyi sıkmak istiyorum. Mini ona değil. Hadi ya, hadi ya, çok yavaş şey. Hadi bakayım. What the? Ne oldu lan?
Executed. An enemy has been
Gerizekalı. Gelme bacım, gelme. Üstü ışınlanalım da cam basalım. Üste.
Turtle resurrecting soon. Launch attack! An enemy has been slain.
Bacım ne haber? Lan kaçma kaçma, gel buraya. Kaçma lan. Ya abi abi ama. Hayır ya.
You have slain
Hehehe gerizekalı. Hayır hayır hayır, kuleye
Executed. An enemy has
<laughs> Neyse hadi güle güle kal. Zarif taş. Ben sizi satıp gidiyorum, hadi güle güle. Lan ben bunu nereye koyacağım? Bu sefer de baramı göremiyorum. En güzeli burada. Siz kime şekil şükül yapıyorsunuz lan?
You have slain an enemy.
Az önce ben mi öldüm? Kil çaldı şerefsiz. Yok he aynen ben öldürmüşüm. 3 kilim var benim. Alan hasarını geliştirelim.
You destroyed a turret.
Ağlayın bebeler.
Launch attack. You have slain an enemy.
İyi ben öldürdüm. Atak. Bebeler önde. Arkadaşlar bu maçtan sonra da kapatacağım videoyu.
Killing spree.
Ya şerefsiz ya, kilimi çaldı ama bana ne, bana ne, bana ne. Hile var abi, bana ne. Banlayacağım lan seni. Saldırın çocuk adamlar.
Killing spree. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Kilimi çalma, kilimi çalma.
Killing spree.
Oh, bak olsun. Bebeler önden amca.
An enemy has been slain.
<laughs> Bebeler önden amca. Amcalar önden bebe. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ben burada değilim. Lan. Şöyle gittik üstte. Kontrol.
Enemy has been slain.
Kontrol. Troll. Çok mantıklı. Kim var lan burada? Amele sümüğüne bak. Nereye gitti lan? Burada.
Your team destroyed a turret. Killing Your team destroyed a turret.
Nereye gitti lan o? Salak minyonlarla kapışıyor. Yapma lan bebe. Ha kaç ancak kaç. E gel buraya ya. Piçlik yapma ya. Şerefsiz.
Your team destroyed a turret. Launch attack. An ally has been mega kill.
Evet, şunu da öldürdük. Hadi hadi hadi.
Your team destroyed a turret. Launch attack. Shut down. Shut down.
Evet. Öldürdük bunu da. Victory. MVP aldık, ne güzel. Neyse arkadaşlar, hadi güle güle. Hepinize bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.